Kokuyu alıyor musunuz? Burnumuz bir zaman sonra bulunduğumuz odanın kokusunu almamaya başlıyor. Beynimizin oluşturduğu bu adaptasyon neredeyse bir markanın iflas etmesine sebep oluyordu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kötü kokuları içerisine hapsedebilen bir molekül keşfedildi. Bu molekül kullanılarak bir formül oluşturuldu ve Febreze adıyla piyasaya sürüldü. Hedef kitlede sigara kullanan, evinde hayvan besleyen ve kötü kokulardan şikayetçi olabilecek kişiler vardı. Reklamlarda da bu temalar kullanıldı fakat satışlar trajik şekilde düşüktü. Araştırma ekibi sahaya indi ve evleri gezmeye başladı. dokuz kediyle yaşayan ve evi içeride durulamayacak derecede kötü kokan bir kadınla görüştüler ve kokuya nasıl bir çözüm bulduğunu sordular. Kadın o sırada kötü bir koku almadığını, kedilerin kokusunu ayda belki bir kez aldığını ve bunun onu rahatsız etmediğini söyledi. Araştırma ekibi hedefledikleri kitledeki kişilerin koku körlüğü adı verilen bir durum yaşadığını fark etti. Kötü kokuyu almadıkları için kokuyu giderecek bir çözüme de ihtiyaç duymuyorlardı. Ürün işe yaramıyor değildi. Tetikleyici her zaman çalışmıyordu ve kokusuzluk beyin için yeterince ayırt edilebilir bir ödül değildi. İstatistikleri incelediklerinde Arizona bölgesinde ürünün stoklarını düzenli olarak tüketen müşterileri keşfettiler ve birinin evine ziyarete gittiler. Ziyarete gittikleri kadının evi tertemizdi. Ürün nasıl kullandığınızı gözlemlemek istiyoruz dediler ve kameralarını açıp not defterleriyle birlikte kadını izlemeye başladılar. Kadın yatağı düzeltti, ürünü sıktı ve gülümsedi. Halıları süpürdü, ürünü sıktı ve gülümsedi. Zafer gülümsemesi. Pazarlama ekibi yeni stratejilerini tam da bu his üzerine kurguladı ve ürünü yeniden konumlandırdı. Fakat döngünün sağlamlaşabilmesi için ödül ayırt edilebilir olmalıydı. Orijinalinde kokusuz olan ürün içerisine ferahlatıcı parfümler eklendi. Reklamlar kötü kokuyu yok et temasından temizlik rutininin sonu temasına çevrildi. İşaret temizlenmiş oda, rutin Febreze sıkmak, ödül temizliğin bittiğini beyne müjdeleyen o ferah koku. bin dokuz yüz doksan sekiz yazında bu yeni stratejiyle piyasaya sürülen Febreze iki ay içerisinde satışlarını ikiye katladı ve bir yıl içerisinde iki yüz otuz milyon dolarlık bir satış rakamına ulaştı. Ürün insanların kötü kokulardan kurtulma ihtiyacını değil, temizlenmiş bir odanın yarattığı gurur ve ferahlık arzusunu hedefleyerek başarıya ulaştı. Peki ya şirketlerin pazarlama taktiklerinde kullandıkları ve onlara milyar dolarlar kazandıran bu alışkanlık döngüsünü kendimiz için çözümleyebilirsek ve hedeflerimizi bu döngünün içerisine yerleştirip bizi harekete geçirecek o ferahlık imzasını bulabilirsek?